Acıktığı bir dönemde o kadar güzel anlattınız ki şimdi çıkar çıkmaz herhalde Özbek pilavı yemeye gideceğiz biz de.
Olsun, hayal etmesi de güzel bence.
Evet, yapımcımız burada, koordinatörümüz de burada, herhalde sesimizi duyuyorlardır.
Muhtemelen duyuyorlardır hocam. Tabii Özbekistan son dönemde gerçekten büyük bir değişim yaşanıyor. Şimdi Özbekistan'a gideceğiz, Taşkent'e gideceğiz. Karşımızda TRT muhabiri Şahruhbek Alimov var. Şahruhbek merhaba. Coşkuyla bir kutlama var görüyorum. Oraya bahar gelmiş. Oldukça sıcak bir hava var gibi görünüyor. Kısa kollu tişörtlerle dolaşanları görüyorum hemen arka planında. Coşkulu bir kutlama var. Konuğun da var. Söz sizde.
İyi yayınlar. Özbekistan'da Nevruz bu sefer tam tamına geldi. Yani mevsimin baharın gelmesi tam o günlere denk geldi. Havalar ısındı gördüğünüz gibi ve Nevruz aslında yeni gün, yeşillenmek ve yeni mevsimin, yeni yılın adeta başlandığı gün ve bugünü Özbekistanlılar çok özel ve önemli kutluyorlar. Ülkede bu sene 5 günlük resmi tatil ilan edildi ve ülke genelinde kutlamalar devam ediyor. Bugün yayın konuğumuz var. Çok önemli yayın konuğumuz Özbekistan Sanat ve Medeniyet Enstitüsü Bölüm Başkanı Profesör Doktor Marufcan Yoldaşov'la birlikteyiz. Nevruzunuz kutlu olsun. Özbekistan'da Nevruz kutlamaları nasıl gidiyor ve Özbekistan'da Nevruz'un önemi nedir?
Merhaba, dediğiniz gibi Şahruh Bey, gerçekten Özbekistan'da bugün çok büyük bir coşkuyla başladı Nevruz kutlamaları. Ama yine de içimizde bir burukluk olduğunu söylemeden geçemeyiz. Bu burukluk o Türkiye'deki asrın felaketi olarak adlandırılan o depremden kaynaklanmaktadır. O depremi gerçekten yürekten hissettiğimiz için de ilk dakikalarından Özbekistan Cumhurbaşkanı Sayın Mirziyoyev talimatıyla insani yardım ve arama kurtarma ekipleri seferber oldu. Halk çok derinden etkilendi ve onun etkisini biz zaten her gün hissediyoruz. Haberlerde olsun her gün takip ediyorduk. O etkini hala atamadığımızı bugün ben hissettim. Tabii ki bu büyük deprem bizi yine bir ve beraber olmamızı sağladı. Allah'ın işine karışılmazlar. Gerçekten biz böyle bir durumda daha da böyle bir durumdan daha da güçlü olarak kalkmasını bilen bir halkız. Bugün bayram ilk saatlerinden herkes büyüklerini ziyaret etmenin endişesine düştüğünü görüyoruz. Çünkü bu bayram nedeniyle böyle bir güzel bir günde ilk önce büyüklerimizi ziyaret ederek onların gönlünü almanın ne kadar önemli olduğunu daha da derinden hissettik. Tabii ki çocuklar bayram deyince parklara, meydanlara akın ediyor. Onlarla birlikte ebeveynleri hep Zamanı daha da güzel değerlendirmeye çalışıyorlar. Siz de TRT ekibini de ailesini bu Nevruz barışın, mutluluğunun ve beraberliğin bir bayramı olan, simgesi olan Nevruz'la kutlarım. Tüm Türk dünyasına hayırlı, kutlu olmasını dilerim. Böyle bayramları neşeyle, hep birlikte güzel bir şekilde kutlama günleri hep nasip etsin. Bunu diliyorum.
Teşekkür ederiz. Böyle bir Nevruz özel yayınımızda yanımızda olduğunuz için teşekkür ederiz. Evet, Özbekistan'da Nevruz kutlamaları devam ediyor. Dediğimiz gibi 5 gün boyunca ülke genelinde resmi tatil ve bu günlerde Özbekistanlılar aileleriyle birlikte parklar, meydanlar ve diğer eğlence mekanlarında vakit geçiriyorlar. Biz de Özbekistan'dan, Taşkent'ten tüm yayın ekibimize Nevruz'u kutlayarak sözü tekrar size bırakıyoruz.
Şahrukh Bey, biz de çok teşekkür ediyoruz. Konuğuna, sana mutlu Nevruzlar diliyoruz. Bundan sonraki günlerimizin de hep böyle coşkuyla geçmesini temenni ediyoruz.